Bir insanın kavi Müslümanlığı namazdan, oruçtan anlaşılmaz. Allah Allah. Peygamber Efendimiz mi diyor? Evet, sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Muamelesine bakın diyor, muamelesine. İnsanlarla muamelesi nasıl? Ticareti nasıl? Komşuluğu nasıl? Kocaysa kocalığı nasıl? Hanımsa hanımlığı nasıl? Talebeyse talebeliği nasıl? Hocaysa hocalığı nasıl? Efendim, teraziyi nasıl tutuyor? İşi nasıl? Menfaati karşısına geldiği zaman hangi yolu tercih ediyor? Ekiyor mu seni? Bir oyun ediyor mu? Ticarete beraber girmişler, sözleşmişler, yarıya bölüşeceğiz. Tamam mı? Tamam. Ticaret kar etmiş, bir silkeliyor arkadaşını, hiçbir şey vermiyor. Neden? Noterden yapılmamış, anlaşma tamam değil, efendim atıyor. Başından silkeleyip atıyor. Yanından bir omuz vuruyor, deviriyor. Bizim Müslümanlığımızın eseri salih amellerimizdir, icraatımızdır yani.